Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. LGS 2024 öğrencilerimizle beraber yaz kampımızın 3. dersindeyiz. Bugün öğrencilerimizle Mavi Gözlü Çocuk Mustafa, yani Mustafa Kemal'in eğitim hayatı konularına detaylı bir şekilde bakacağız. Ekranda gördüğünüz PDF'i açıklama kısmından bulabilirsiniz. Oradan alıp sizler de benimle takip edebilirsiniz. Üçüncü dersimizde bu konuyu işledikten hemen sonra yarın bu konuyla alakalı soru çözümlerimizi yaparak da konumuzu pekiştireceğiz. Bundan sonra da sizlerle birlikte 8. sınıf LGS rehberlik videolarımız devam edecek. Eğer kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hadi bakalım dersimize geçelim. Arkadaşlar bu konunun içerisinde Mustafa Kemal'in eğitim hayatından bahsedeceğiz. Mustafa Kemal'in eğitim hayatı konuları bildiğiniz gibi Selanik'le birlikte başlıyor. Onu hatırlatmak istiyorum. Şöyle biraz yakınlaşalım, daha rahat görelim. Hadi bakalım ailesinden başlayalım. Öncelikle Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım, kendisi bir ev hanımıdır. Tam bir Osmanlı kadınıdır. Babası ise Ali Rıza Efendi gümrük memurluğu yapmakta ve Mustafa Kemal'in doğum yeri ise Selanik'tir. Mustafa Kemal Selanik'te 1881 tarihinde doğmuştur. Peki Mustafa nasıl bir ailede büyüdü? Sevgi, saygı, dayanışma duygularının yoğun olduğu bir ailede büyüdü. Yani kişiliği düzgün bir şekilde gelişmeye başladı. Aile hayatına büyük önem veren ve ilk ilhamını ailesinden aldığını sık sık söyleyen Mustafa Kemal birçok konuşmasında da zaten ailenin önemine de vurgu yapmıştır. Şimdi gelelim bizim için asıl önemli olan bölüme. Arkadaşlar bizim için burada Selanik başlığı gerçekten çok önemli. Çünkü Selanik'le ilgili çok fazla buradan yorum sorusu gelebiliyor. Lütfen buraya dikkat edelim. Şöyle biraz daha yaklaşalım, daha net görün. Selanik şehri dediğimiz zaman Osmanlı'nın batıdaki en son şehri aklınıza gelecek. Zaten dikkat ederseniz başta batıya erken açılan kent Selanik. Peki Selanik nasıl bir şehir? Şehrin sosyal, etnik yapısına bakarsak, yani şehirdeki insanların durumuna bakarsak çok uluslu bir yer olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki neydi bu çok uluslu? Hatırlarsanız ilk dersimizde beraber konuşmuştuk. Birden fazla milleti içinde barındıran bir yapıya sahip. Nasıl? Burada Selanik'te Türkler ağırlıklı ama sadece Türkler değil, Rumlar, Bulgarlar, Ermeniler, Sırplar hep birlikte rahat rahat yaşıyorlarmış. Hangi olaya kadardı? Hatırladınız değil mi? Fransız İhtilali milliyetçiliğe kadar rahat rahat yaşıyorlardı. Ama milliyetçilikten sonra işte Rumlar, Bulgarlar, Ermeniler, Sırplar ayrılık istedikleri için Selanik'te karışık hale gelecek. Şimdi şehrin kültürel yapısına bakarsak, Batıdan gelen fikir akımlarına açık bir şehir. Çünkü burada birazdan zaten değineceğiz. Demir yolu var, liman var. Yani batıdaki etkilere direkt olarak alabilen ve kullanabilen bir şehirden bahsediyoruz. Burada özellikle Avrupa'dan gelen çeşitli gazete ve dergiler rahatlıkla Selanik'e yayılabiliyor. İşte bu yüzden de kültürel olarak insanlar kendini geliştirebileceği bir ortama sahipler. Şehrin ekonomik yani parasal yapısına baktığımızda da ekonomisi de güçlü bir şehir olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu şehirde liman var arkadaşlar. Liman nedir? Deniz kenarı şehridir. Liman varsa ne yapılıyordur? Hemen üstüne yazalım. Liman varsa unutmayalım. Ticaret yapılıyordur ve zengindir. Bunun yanında demiryolu sayesinde de Osmanlı ve Avrupa arasında bir bağlantı noktası da diyebiliriz. Bu yüzden Batı ile etkileşimi yoğun olan bir şehirden bahsediyoruz. İşte Mustafa Kemal böyle bir şehirde, yani kendisini geliştirebileceği bir şehirde çocukluğunu yaşamış diyebiliriz. Şimdi gelelim Mustafa Kemal'in öğrenim hayatına sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mustafa Kemal öğrenim hayatını mahalle mektebinde başlatacak ama burada oraya geçmeden hemen önce şununla ilgili bilgiyi kafanıza yerleştirmenizi istiyorum. Şimdi Osmanlı Devleti'ne baktığımızda farklı farklı okul türlerini görebilirsiniz. Bakın mesela hep beraber gidelim. Fosforlu kalemimi elime aldım. Arkadaşlar Osmanlı'da bir batı tarzında eğitim veren okullar var. Yani modern okullar. Şimdi bu okullarda sadece fizik, kimya, biyoloji gibi matematik, fen bilimleri, daha çok modern ilimler veriliyor. Bunun yanında Osmanlı'da dini eğitim veren medreseler var. Yani Kur'an eğitimi, fıkıh, kelam gibi dini eğitim veriliyor. Bak bir okul bambaşka bir eğitim veriyor. Dini eğitim veren medrese bambaşka bir eğitim veriyor. Sadece bununla mı kalıyor? Hayır. Osmanlı'daki azınlıklar vardı ya, hani o Ermeniler, Rumlar. Onların da kendine ait okulları var. Herkes kendi kafasına göre kendi telinden çalıyor. Bunun dışında Osmanlı'daki yabancıların da okulları var. Fransız okulları var, Amerikan okulları var. Yani o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Osmanlı'da eğitim, öğretimde birlik yok. Bu kalem rengi olmadı. Şu kalem rengini hemen değiştirelim. Neye geçelim? Yeşile geçelim. Eğitim, öğretimde sevgili arkadaşlar birlik yok. Bak bu kavrama dikkat edin lütfen. Çünkü birden fazla eğitim kurumu varsa Osmanlı'da eğitim birliğinden söz etmek mümkün değildir. Şimdi Mustafa Kemal'in sırasıyla gittiği okulları görüyorsunuz. Önce mahalle mektebine gidiyor. Sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne, sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne, sonra Askeri Rüştiye'ye, Manastır Askeri İdadisi'ne, İstanbul Harp Okulu'na ve en son olarak da İstanbul Harp Akademisi'ne giderek okul hayatını tamamlıyor. Hocam hızlı hızlı ne güzel anlattınız değil mi? Bunları ezberlemenize gerek yok sevgili arkadaşlar. Sadece böyle önemli yerlerini bilin yeter. Şimdi gelelim detaylarına.
Tabii ki de sadece şey yapıp geçmeyeceğiz. Yani okulların adını söyleyip de geçmeyeceğiz. Bakacağız önce mahalle mektebi ve Şemsi Efendi'ye. Şimdi Mustafa eğitim hayatının başlayacağı zamana gelince annesiyle babası kavga etmeye başlıyorlar. Annesi diyor ki dini eğitim. Babası diyor ki modern eğitim. Hani bir dizi film vardı ya, hatırlarsınız. Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi. Ona benziyor. Annesi medrese diyor, babası modern okul diyor. Şimdi öncelikle annesinin gönlünü almak için babası çok güzel bir yöntemle önce dini eğitim alması için mahalle mektebine gönderiyor. Sonradan annesinin gönlü olunca da Mustafa Kemal modern eğitim alacağı mahalle mektebinden Şemsi Efendi Mektebi'ne geçiş yapıyor. Yani Mustafa Kemal mahalle mektebinden mezun olmuyor. İlkokula nerede başlıyor? Şemsi Efendi Mektebi'nde başlıyor. Evet, şimdi burada çok önemli bir şey yok. Zaten burada bunları bilseniz yeterli. Gelelim sağ tarafa. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Öncelikle hocam burada bilmediğim şeyler var. Hani dedik ya inkılap tarihi kavram dersi. Hemen not alın. Bak kendinize bir sözlük oluşturun. Notunuzu alın. Hocam öncelikle mülkiye ne demek? Mülkiye devlet adamı yetiştiren okul demek. Bak hemen yazıyorum yukarısına. Sen de notunu alabilirsin. Mülkiye devlet adamı yetiştiren okul demek. Peki rüştiye ne demek? Rüştiye de ortaokul demek. Osmanlı'daki ortaokullara biz rüştiye diyoruz. Şimdi Selanik'te Mustafa Kemal Şemsi Efendi Mektebi'ni bitiriyor. Orada Ali Rıza Efendi zaten vefat ediyor. Şimdi eşinin ölümüyle ne yapıyordu Zübeyde Hanım? Çocuklarını alıyor ve abisinin yanına gidiyor. Mustafa Kemal bir süre dayısının yanında çiftlikte kalmaya başlıyor. Oradan sonra arkadaşlar Mustafa Kemal'in eğitim hayatının devam etmesi gerektiğini düşünüyor annesi ve Selanik'teki akrabalarının yanına gönderiyor ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başlıyor. Ama şunu unutmayın. Mustafa Kemal mülkiyeli olmak istemiyor. Mustafa Kemal devlet adamı olmak istemiyor. Kafasında bir şey var. Hep asker olmak hayaliyle yanıp tutuşuyor. Birazdan bu hayalini gerçekleştirmek için Mustafa Kemal bir şeyler yapacak. Şimdi gelelim bu bölüme arkadaşlar. İkinci sayfamıza geçtik. Siz de oradan takip edebilirsiniz. Burada biraz önce konuşmuştuk. Rüştiye bugünkü ortaokul demek arkadaşlar. Şimdi bakın burada birazdan bir kavram daha göreceğiz. Onu da yazmış. O da lise demek. Oraya gelmedim ama önce soldan başlayalım. Şimdi Selanik Askeri Rüştiyesi yazıyor. Hocam o zaman Mustafa Kemal mülkiyeyi bitirmedi. Evet, müjdeler, bitirmedi. Arkadaşlar Mustafa Kemal hani demişti ya ben asker olmak istiyorum diye. Bunu nereden edindi biliyor musunuz?
Askeri okula giden çocukları görüyor ve diyor ki ben de asker olacağım. Kafasında böyle canlandırıyor. Kendini üniforma içinde düşünüyor. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Mustafa Kemal'in asker olmasında çevresi büyük etki sahibidir. Yani Mustafa Kemal çevresine bakarak asker olmak istiyor. Çünkü Selanik'te bir askeri okul var ve askeri okula giden çocukları görüyor ve iç çekiyor. Diyor ki ben de olayım asker diyor. Yani çevresi etkiliyor. Şimdi annesi ise Mustafa Kemal'in kesinlikle asker olmasını istemiyor. Bir kere buna şiddetle karşı çıkıyor. Ama Mustafa Kemal, bak geldim çok önemli bir yere. Arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Mustafa Kemal gizlice askeri okul sınavlarına giriyor ve sınavı kazanıyor. Şimdi Mustafa Kemal burada ne yapıyor biliyor musunuz? Annesini birazcık katakulliye getiriyor. Sınavı kazandıktan sonra bir şekilde annesini ikna ediyor ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başlıyor. Şimdi geldim en önemli yoruma. Bak Mustafa Kemal burada kafasına bir şey koydu değil mi? Ben asker olacağım dedi ve bunu kararlı bir şekilde sürdürdü. O zaman buradan Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği çıkar? Kararlılığı çıkar sevgili arkadaşlar. Lütfen burayı unutmayın. Bu kişilik özelliği çok sorulur. Mustafa Kemal'in gizlice okul sınavına girip kazanması ve askeri okula gitmesi onun kararlılığını bize gösterir. Şimdi bu okuldayken Mustafa zekasıyla sivriliyor. Öğretmenleri zaten hemen fark ediyorlar. Onun Mustafa adında bir matematik öğretmeni var. De bu hikayeyi bilirsiniz hepiniz. Mustafa öğretmen bir gün sınıfta dolanırken Mustafa'yı kaldırıyor ve ona bir soru soruyor ve biliyor. Oğlum senin de adın Mustafa, benim de adım Mustafa. Karışmasın, o zaman sana bundan sonra Kemal diyelim diyor ve Mustafa Kemal oluyor artık. Kemal adına demek ki hangi okulda aldı? Selanik Askeri Rüştiyesi'nde aldı sevgili arkadaşlar. Şimdi Selanik Askeri Rüştiyesi. Şimdi Rüştiye bitiyor. Rüştiye ortaokul demekti ya. Hani Rüştiye'yi bitirdiniz diyelim. Siz ortaokulu bitirince nereye geçeceksiniz? Liseye. Demek ki Mustafa Kemal de Rüştiye'yi bitirince liseye geçecek. Yani idadi. İşte arkadaşlar biraz önce açıkladığı şey buydu. İdadi kavramı da Osmanlı'da lise demektir. Ama burada artık hasret devreye girecek. Mustafa Kemal artık yaşadığı şehir olan Selanik'ten başka bir şehre geçiş yapacak. Nereye? Manastır'a. Sevgili arkadaşlar, şimdi Mustafa Kemal lise eğitimini alabilmek için Manastır'a gidiyor ve burada da başarılı oluyor. Ama bakın burası Mustafa Kemal'in hayatını şekillendiren belki de en önemli okul diyebilirim. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada Fransız yazarları okuyor. Kim bunlar? Jean-Jacques Rousseau. İsme bak, kitabe gibi.
İşte Montesquieu, Voltaire bunları okuyor ve bu insanlardan neyi öğreniyor biliyor musunuz? Eşitlik, adalet, demokrasi, insan hakları. İşte Mustafa Kemal'in temelleri aslında bu okulda atılıyor. Hani Mustafa Kemal ülkemizin kurucusu, cumhuriyetimizin lideri ya. İşte cumhuriyet fikirlerine bak, demokrasiyi nerede öğrendi? Manastır Askeri İdadisi'nde. Demek ki cumhuriyet fikirlerini aslında burada öğrenmeye başladı. İşte Manastır fikir hayatının oluşması açısından çok önemli bir okul. Şimdi Mustafa Kemal sadece bu okulda yabancı yazarları da okumuyor. Türk yazarları da okuyor. Mesela Mehmet Emin Yurdakulu, Tevfik Fikret'i okuyor, Ziya Gökalp'i okuyor, Namık Kemal'i okuyor. O kişilerden de Türk milliyetçiliğini öğreniyor. Özellikle Ziya Gökalp'ten, Mehmet Emin Yurdakul'dan. Devletin içinde bulunduğu durumu görüyor. Bunların düzeltilmesi gerektiğiyle ilgili fikirler ortaya atıyor. İlk kez sorunlarla burada ilgilenmeye başlıyor. Hatta bakın geliyorum çok önemli bir olaya. Mustafa bu okulda okurken, yani Manastır'da okurken Türk-Yunan Savaşı çıkıyor. Bu savaşa katılabilmek için henüz genç yaşta olan Mustafa bu okuldan kaçıyor ve askere gidiyor. Diyor ki komutanlarına, beni de alın askere. Ama komutanları bunu kulağından tutuyorlar, geri okula gönderiyor. Sen daha çok küçüksün diye. Ama buradan bak bir kişilik özelliği daha çıkıyor sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal küçücük yaşta vatanı için askere gidiyorsa demek ki Mustafa Kemal nedir? Vatanseverdir. Lütfen bu kişilik özelliğini de unutmayalım. İleride çok karşımıza çıkacak, çok çok işimize yarayacak. Şimdi gelelim artık lisede bitti. Artık yüksek okula geçeceği yere. Şimdi lise bitince nereye geçiyoruz genellikle? Yüksek okula, yani üniversiteye. Şimdi bir 2 yıllık üniversiteler var, bir de 4 yıllık. Bak buradaki İstanbul Harp Okulu'nu 2 yıllık gibi düşünebilirsin. Buradakini, Harp Akademisi'ni de 4 yıllık üniversite gibi düşünebilirsin. Aklına bu şekilde getirebilirsin. Şimdi kafa karışmasın diye şunları sileyim. Arada izleyenler olacaktır. Hocam 2 yıllık 4 yıllık ne alaka diyebilirler. O yüzden siliyorum. Şimdi geldim, Mustafa Kemal artık Osmanlı'nın başkentine geliyor. İstanbul'da Harp Okulu okuyacak. Artık başkente geldi. Ve burada hem modern hem de geleneksel yaşamın sürdüğü bir şehre geliyor. Yani hem geleneksel bir şehir hem de modern yaşam bir arada burada sürüyor. Mustafa Kemal burada devlet sorunları ile ilgilenmeye başlıyor ve 2. Abdülhamit'e meşrutiyeti kabul ettirmek isteyen bir grup vardı. Neydi? İttihat ve Terakki diye bir grup. O cemiyete gidiyor ve yani o şehir İstanbul'da bu cemiyet kendini güçlü bir şekilde hissettiriyor. Zaten ilerleyen süreçte de Mustafa Kemal o cemiyete yavaş yavaş ısınmaya başlayacak.
Şimdi Mustafa Kemal Manastır'da edindiği bilgileri İstanbul'da arkadaşlarına aktarıyor ve 1902 yılına geldiğimizde bu okuldan bir rütbe ile mezun oluyor. Mustafa Kemal artık nedir arkadaşlar? Teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Şimdi teğmen askerlikle ilgilenenler bilirler. Şurada omzunda bir yıldız var. Üst düzey bir subay demek. Ama Mustafa Kemal'in gözü daha yükseklerde. Daha fazlasını okumak istiyor. Daha fazlasını yapmak ve geliştirmek istiyor. Bu yüzden de İstanbul Harp Akademisi'ne geçiş yapıyor. O kurmay olmak istiyor arkadaşlar. Kurmaylık sınavlarını kazanıyor ve daha üst rütbeli asker olmak için bu sınavlara çalışıyor, kazanıyor. Ve Harp Akademisi'ne giriyor. Şimdi burada arkadaşlarıyla sık sık devlet sorunlarını görüşüyor. Hatta bak devlet sorunlarına o kadar ilgi duymaya başlıyor ki bir süre sonra arkadaşlarıyla gizlice bir gazete çıkartmaya başlıyor. O zaman hemen bir yorum daha geliyor. Mustafa Kemal devlet sorunlarıyla ilgilenip bir gazete çıkarıyorsa, etrafına arkadaşlarını toplayabiliyorsa buradan Mustafa Kemal'in arkadaşlar kalemimi bulabilirsem hemen yazacağım. Ne özelliği çıkar? Hemen şuraya yazıyorum. Teşkilatçı. Mustafa Kemal gazete çıkarıyorsa etrafına birilerini toplayabiliyordur ve teşkilatçıdır. Eğer arkadaşlarına liderlik ediyorsa liderdir aynı zamanda. İşte bu özellik buradan çıkar. 1905 yılına geldiğimizde Mustafa Kemal artık kurmay yüzbaşı oluyor. Şuradaki yıldızların sayısı omzundakiler 3'e çıkıyor ve Makedonya'ya gönderileceğini düşünürken birazcık bu gazete işleriyle uğraşıp devleti eleştirdiği için birazcık sürgün yemiş gibi oluyor aslında. Nereye atanıyor? İlk görev yeri, unutmuyorsunuz. İlk görev yeri olan Şam 5. Ordu'ya Mustafa Kemal atanıyor. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Şam'daki 5. Ordu'dur. Şimdi şu aşağı bölüme geldim. Burada bazı önemli bilgiler daha var. Bunları biraz daha uzaklaştırayım. Hepsini tek bir seferde görelim. Şöyle herhalde görebiliyoruz. Bak ne diyor? Mustafa Kemal'in İstanbul'da arkadaşlarını toplayarak ülke meseleleri hakkında bilgilendirmesi ve el yazması bir gazete çıkartması onun ne özelliğini gösterir? Liderliğini ve örgütleyiciliğini. Hocam hani siz teşkilatçı demiştiniz? Örgütleyiciliğin diğer adı teşkilatçılık zaten. Liderlik de etrafına birilerini toplayıp onları yönlendirebiliyorsa bu kişi liderdir. Bunu da unutmayalım. Şimdi Mustafa Kemal Harp Okulu'ndan teğmen olarak çıkmıştı. Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak çıkmıştı. Ve hemen hatırlayalım tekrardan. İlk görev yeri neresiydi Mustafa Kemal'in? Şam'daki 5. Ordu'ydu sevgili arkadaşlar.
Evet, bu şekilde ne yaptık? Mustafa Kemal'in eğitim hayatı konusunu bitirdik. Buhranlar büyük kahramanlar doğurur. Yani Mustafa Kemal'in fikir hayatına geçmiyoruz. Burada kalacağız. Konumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Sizlerle kampımızın 3. gününde ikinci konumuzu işledik ve yarınki videoyu beklemeye geçebilirsiniz artık. Yarınki videoda da burada işlediğimiz konuyla alakalı bakanlığın çıkmış sorularını ya da etraftan bulabildiğim çıkmış soruları hep beraber, etraftan bulabildiğim çıkmış sorular ne ya? Etraftan bulabildiğim soruları ya da çıkmış soruları hep beraber detaylıca çözeceğiz ve bu konuyu iyice pekiştireceğiz. Yani Eylül ayına okullarınıza birinci üniteye hazır halde gideceksiniz. Sizleri o okullara bomba gibi göndereceğim. Hiç merak etmeyin. Eğer kamp videolarını, LGS ve rehberlik videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer Buğra Hoca bu kadar emek gösteriyor, <laughs> ona destek olalım derseniz de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.